Akşener soyadı taşımanın faydalarını ve zararlarını gördün mü? Gördüysen neler oldu?
Bu 1997'den beri bana sorulması lazım. İçişleri Bakanı, evet.
Tam ben o dönemden beri soruyorum.
İşte o yıllardan beri bir sıkıntımız var tabii. Mesela
Mesela polisler seni çevirdiğinde nasıl oluyordu?
ya polislerde bir sıkıntı olmadı, Allah'a şükürler olsun yani.
Yani Akşener ismini görünce ne yapıyordu polisler? Böyle selam mı çakıyorlardı?
Seviyorlardı.
Seviyorlar.
Meral Akşener'i seviyorlar polisler. O hiç olumsuz bir şey görmedim.
Bak o olumları anlat.
Olumsuz bir şey yaşamadım. Öyle olumsuz.
O zaman olumlarını anlat. Ne faydası oldu?
Ama benim ihale veya herhangi bir kaygım olmadı. Herhangi böyle bir şeyim olmadı ama soyad taşımaksa bu soyadı ben tabii
Yani Akşener ailesini biraz tanımakta fayda var.
şimdi şöyle bir küçük küçük bir yer İzmit. Çok da büyük değil.
İzmit'te abinin iş yerini ziyaret ettim. Beraber olduk orada.
Evet, beraber.
Yani ekonomik durumunuz ailece nasıldır?
Ama biz zenginlik zaten. Kendisi söylüyor. Şimdi ben gelinimizi o konuda koruyacağım. Bize öyle bir metiyeler diyor ki annemi çok sever. Annem de ki tanısan gerçekten sevecek bir kadın.
Evet, doğru.
Ve kaynanasını bu kadar seven bir gelin yoktur yani o konu.
Gerçek miydi bu?
Çok seviyor, evet seviyor.
Ben rol yapıyor zannediyorum.
Yok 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 değil.
Gelinler genellikle rol yapar ya. Ya gelinler kaynanayı sevmez yani. Yani o manada söylüyorum.
<laughs> Yok yok. Enteresan bir şekilde anneme karşı şeyliği var.
Evet.
Yani çünkü annem çok akıllı bir kadın.
Evet. Hep bize hep metiyeli düzen.
Bak takip eder, politikayı takip eder, maçı sizi tanıyor. Biliyor tabii ha.
Ha, ellerinden öpüyorum.
Ha, sizi tanıyor. Sonra biz akraba biliyor yani.
Evet, evet.
Bir şeylik var aslında.
Evlilik var.
Var aslında da şimdi ben şey yapmak istemedim onu.
Evet, bir de var. Bir uzaktan akrabalığımız var zaten.
Evet var. Isınmak diyelim.
Evet, yani evet, evet.
İşte o bize karşı, bana karşı demiyorum ama yani bana özel bir şey olmadığı için, yani bana özel olmasın zaten. Niye olsun ki? Ben de istemem yani. Ama aileye karşı hiçbir zaman saygısını yitirmedi. Yani bir Türk kadınının gerçekten saygılı olması çok güzel bir şey. Onu size söyleyeyim yani. Çok gurur duyuyorsunuz.
Yani Akşener isminin zararını görmüş birisi olarak size soruyorum bunları ben.
Ha o soyadından gelecek olursak ben de zarar derken
Ben çok zararını gördüm.
sizinle tanışmamın faydası oldu. Şimdi ben nasıl söyleyeyim ki bunu?
Teşekkür ederim.
Sizinle tanıştım, bir sürü ülkücü arkadaşla tanıştım.
Teşekkür ederim.
Ben bunları tanımıyordum yani.
Evet, ben Sayın Akşener,
Şimdi ben de Meral Akşener'e teşekkür etmek durumunda bırakıyorsun ama şimdi.
evet ben de teşekkür ediyorum.
Ama ya <laughs>
Senin gibi dostum olduğu için. Bakın Akşener'in tabii ki hayırlı işleri var. Akşener'e benim kırgınlığım şu değil bakın.
Konya demişim.
Ve millet...
Şunu söyleyeceğim ama bir şey.
He, buyur.
Afyon'da yatıyorum. Gözümü bir açtım. Bütün il teşkilatı benim başımda. Buradan Mehmet İnkay'a da selamlarımı göndereyim. Ya önemli bir şeymiş <laughs> diyorum ben şimdi.
<laughs> Evet, evet, evet.
Neden biliyor musunuz? Çünkü orada safra kesesinden kriz geçirmişim.
Ha.
Hanım uyumamış sabaha kadar <laughs> buram kıvranmışım yani. Gözümü açtım ama nasıl ağrılardan sonra artık yani ne gördüysem insan seviniyor.
Hastanede.
Yani siyasetin de faydası olduğunu söylemek için söyledim.
Tabii tabii. İnsan bilinmek istiyor.
Evet.
Bakın ben Sayın Meral Akşener yüzünden çok, evet, ben mahkemelerde süründüm, gözetim altlarında kaldım.
Yani ona da teşekkür ettim bu konuda da yazdım kendisine. Üstadım şimdi bu böyle olunca şimdi farklı bir, evet.
Yurt dışlarında oldum ama bundan pişman değilim. Ben inandıklarımın peşine gittim.
Dava için gitmek başka, Meral Akşener için o da yanlış ama.
Evet ama ona güvendim. Şimdi onun vefasını biraz daha farklı beklentilere girdim, belki ondandır. Ama o öfkem bitti.
Ama ben tanıyordum kendisini. Yani ben Meral Akşener için o da dava insanı. Bir bireysel bakma. Yani bana kayınbirader olarak bakmaz.
Evet evet. Ben niye üzüldüm biliyor musun? Ben kendim için, bak kendim için olanların hepsini affediyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Ama tek bir şey söyleyeceğim. Akrabalarına hiçbir iyiliği yoktur.
Evet, onu gördüm.
Bak bunu net söyleyelim ben. Akrabalarını tanıyorum.
Evet.
Kendi akrabalarına, yani bizim mahalleden bahsetmiyorum.
Ya biz belki çok daha yakın olacaktık. Nasip değilmiş ama o da onu biliyorsun.
Tabii tabii <laughs> o da ayrı bir konu. <laughs> Evet diyorum.
Meral abla yani bana eksiklik yaptı diye şey yapmıyor.
Bak akraba olursa daha kötü.
Aynen. Bakın
Meral Akşener'le akraba olmak kötüdür. Buradan bütün Türkiye'ye söylüyorum.
bana
Meral Akşener nepotizmi hiç sevmez.
evet o doğru.
Hiç sevmez. Açık konuşuyorum.
Bana Meral Akşener dedi ki oğlun Allah'ın emriyle istiyorum Oğuzhan'ı.
Ya der der öyle şeyler yapar.
Verdim dedim sana.
Yapmıştır.
Hatta şakalaştık.
<laughs> Ama şimdi gelin var şimdi ayıp oldu ya.
Dedim ki yani keşke dedim şey yapsaydın dedim abla.
<laughs> O yıllarda tabii farklı tabii.
Geçmiş yıllarda deseydin.
Şimdi çocukları olacak ama şimdi bunları konuşmayalım.
Yok şey için yani siyasette istedi onu.
Anladım sizin demek. Anladım, anladım.
Dedi ki şey için Oğuzhan'ı istiyorum dedi. Dedim ki abla keşke erken isteseydin de dedim okulunu, evlilik mevlilik işleri sana ait olurdu. Gülüştük.
Hı hı.
Şimdi Oğuzhan'ı MHP İstanbul İl Başkan Yardımcısıydı ben onun yanına verdiğimde. Çocuk gitmek istemiyordu.
Ya o, şimdi Oğuzhan'ı ben de seviyorum zaten.
MHP'de olmak istiyordu. Bak MHP'de kalmak istiyordu. Baba beni bırak demişti. Çünkü o Bahçeli'yi seviyordu. Ama çocuğu zehirledik.
Sevebilir.
Aldık getirdik.
Bak ne kadar itiraz etmem görüyor musunuz? İtiraz ettiğim tek şey fikirler üstadım.
Evet, evet.
Benim senin olmam, benim Bahçeli'yle olmam arasında hiçbir şey yok. İnsani.
Aynen öyle.
O şey konuda değineceğim ama Habib Su İçmez'e haksızlık edildi orada.
Onu konuşacağız.
Onu konuşmak istiyorum.
Değil mi? Ben senle darıldık ondan dolayı çünkü.
Habib Su İçmez. Ya bundan darıldık. Şimdi Rizeli bu adam, şimdi ben de Rizeliyim o zaman yani. Ben Trabzonlu, Trabzonlu olacağım. Neden dedim biliyor musun? Aynı şeyi bana yapsan çok üzülürüm ya.
Evet.
Omurga koymuşsunuz üstadım. Omurga şöyle. İnsanın omurga lazım. Yani bana bu dendiği zaman bana hakarettir bu.
Şöyle ama bir sessiz dinle beni önce.
Peki.
Çünkü Habib de dinleyecek beni. Ben Habib'in kendim gibi haksızlığa uğradığına inandım. Kim tarafından inandırıldım?
Tabii tabii. Doğrudur, doğrudur, doğrudur.
Kendisinin beni arayıp saatlerce kendisini, Meral Hanım'ın, Tuncer Bey'in kendisine yaptığı haksızlıkları kapısından kovduklarını bana anlattı. Saatlerce dinledim.
Şimdi bunlar tabii dedikodu şeyler. Biz bunu konuşmamız belki hatalı şu anda ama.
Tamam bak tamam ama şimdi Ya yeniden çay koyup demledik başlıyoruz diyorsan ya bunlar da konuşur.
Şimdi Rubil Üstad diyecek ki bunları mı konuşmaya gittin oraya? Ya
Rubil Üstad oradan kaybediyor ama.
niye onları konuşmadı şimdi?
Rubil Üstad için sadece o kendinin konuştuklarından ibaret değil bir dünya.
<laughs> Yok iyi, ben çok severim.
Hayır, ben de çok seviyorum.
Buradan tekrar söylüyorum.
Bak, Rubil'i benim kadar sevemezsin.
Rubil Üstad çok temiz bir insan.
Çok değer verdim.
Çok değerli bir insan.
Ondan öğrendiğimiz çok şeyler var.
Çok değerli, çok değerli.
Ama bazı şeyleri dayatma.
Çok şey öğrendim. Ben de öğrendim.
O yanını sevmiyorum. Yani hepimize bir faşist karakter var galiba.
Ama Türkçülükte o olması, egonun olmasının sıkıntı yok ki.
Normal midir?
Türkçü olmak egoluktur ya.
Tamam peki.
Türk diyorsun, Türk için her şey diyorsun.
O zaman egomuz var. Yani Habib evet.
Ne Rusya, ne Amerika, ne Çin, her şey Türkiye göre Türk için diyorsun yani.
Bağımsızlık. Evet.
<laughs> Bir asalet de var ama.
Habib su içmez meselesini, evet. Bana su içmez meselesini doğru öğrenelim. Onu kesme beni.
Tamam, buyurun.
Arasaydı, deseydi ki Meral Hanım bana pişman oldu, haksızlık yaptığını dile getirdi. Buyur kardeşim yeniden çayı koy, kahveyi koy, başlayalım dedi.
<laughs> O da komik bir laf demiş, çay koyma.
Ne biz derdik ki Allah senin yolunu açık etsin kardeşim. Yani böyle bizden dalga geçer gibi. Facebook açtığımda çay koyduk, yeniden başladık resmini koymuş. Ben o anda öfkelendim. Yazdım, kaldırdım mı 10 dakika sonra zaten. Sen orada devreye girmeseydin biz Habib Su İçmez'le de darılmayacaktık. Aradı beni telefonla, açmadım telefonu.
Darıldınız mı? Hmm.
Sen onu savundun diye açmadım, biliyor musun? Sana kızdım çok. Ya niye giriyorsun aramıza diye.
Üstadım benim de bu insanlar...
Ya bir Meral Akşener girdi aramıza, bir Akşener girdi aramıza, ikinci Akşener de sen girmiş oldun.
Evet, ikinci akşam. Ben bazen evet, o soyaddan dolayı biraz sıkıntı yaşıyorum.
Yani
Bu konuda yaşıyorum. Hmm.
orada ben haksızlık ettim Habib'e.
Hı hı.
Tabii ki tercihini kullanabilir. Yani İYİ Parti'den de insan ayrılabilir.
Yani Meral Akşener'in de ortak bağlantınız var.
MHP'ye de gidebilir, MHP'den de buraya gelebilir arkadaşlarımız. Ben bu konuda demokrat düşünüyorum yani.
Anladım ben konuyu. Ben konuyu anladım. Ben Meral Akşener olarak bakmamıştım orada. Ben sadece bir arkadaşa yapılan haksızlık olarak niteledim. O yüzden size yapılsa aynısını yaparım.
Ya ben biliyorum.
Ya sana bazen çok ağır konuşuyor.
Yani. Evet.
Ne yapıyorsunuz lan diyorum <laughs> falan diyorum ya. Ağzımdan çıktı ama diyorum yani.
<laughs> Evet. Teşekkür ederim. Yani şu, ben de arkadaşlarımı eleştiriyorum ama arkadaşlarımın başına bir şey geldiğinde inan kardeşimin ya da evladımın başına ne geldiyse, nasıl hissediyorsam öyle hissediyorum.
Ya ben öyle düşünüyorum. Evet.
Benim en çok kızdığım şey şudur bu alemde. Kibirli insanlar, böyle buyurgan insanlar, dayatıcı insanlar.
Tabii tabii tabii. En tehlikeli insanlar.
Yani kibirle bakıp bizi küçümseyenler.
En tehlikeli insanlar. En tehlikeli insanlar.
Ben onlara hakaret etmekten çok zevk alıyorum.
Yani tabii bu insan ayrımı ayrı bir şey ama fikir konusunda kibir iyidir.
Ve buna da devam edeceğim.
Bak size söyleyeyim. Ki ego diyeyim, kibir demeyeyim.
Fikir konusunda istikrarlı olmak, ısrarcı olmak iyidir.
Evet, ego iyidir. Çok güzel, ısrarcı iyidir, iyidir, iyidir.
Kibir başka bir şey.
Sıkıntı yok. Tabii o ayrı.
Evet, bir daha buluştuğumuzda bu sefer kavga edemedik.
Münakaşa için gelmiştim ama
Bir dahakinde inşallah kavga ederiz. Çok teşekkür ediyorum.
ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Ayağına sağlık.
Abim çok sağ ol. Sağ ol.
Sevgiler, saygılar.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol.